Tarih boyunca ülkelerin sivil ve asker yöneticileri belirsizlikleri azaltacak ve karar almada önemli avantajlar sağlayacak bilgilerden yararlanarak tehlikeler konusunda önceden uyarılmaya ve hazırlıklı olmaya önem vermişlerdir. Ülkeler devam eden ve muhtemel krizleri ve yeni oluşumları yakından takip ederek ulusal güvenliğe ve çıkarlara gelecek tehdit ve riskleri önceden değerlendirmek, gerekli önlemleri önceden almak ve ulusal güç unsurlarının imkanları dahilinde inisiyatifli bir politika izlemek zorundadır. Uluslararası ilişkilerde kriz terimi genel olarak ulusal değerleri tehdit eden, hızla karşılık verilmesi gereken ve buna bağlı olarak da karar vericilerin dikkatlerini en yüksek seviyede tutmaları gereken durumu ifade etmek için kullanılır. Kriz yönetiminin nihai hedefi çıkar çatışmasından galip çıkmaktır.
Krize teorik olarak bakacak olursak, e, kriz on altıncı yüzyıldan itibaren e, bugünkü anlamında kullanılır hale gelmiştir. Yani e, Latince kökenlidir e, ve e, bugünkü anlamında kullanılmıştır. Krizin Türkçe karşılığı buhrandır. Ancak e, Kriz sözcüğü Türkçe'ye yerleştiği için genelde kriz sözcüğü kullanılır. Krizi tarif edecek olursak, e, krizin tarifi tabii birçok tarifi var ama kısaca e, şöyle diyebiliriz. Kriz bir ülkenin çıkarlarına ve değerlerine karşı yapılan bir harekettir.
Krizler uluslararası ilişkiler ve dış politika çalışmalarında özel bir alanı teşkil ediyor. Kriz kavramı uluslararası ilişkiler literatüründe üzerinde çok da uzlaşılmış bir kavram değil. Daha çok savaş durumu ile barış durumu arasındaki bir ara noktayı ifade eden bir kavram ve sürpriz, tehdit, özellikle yaşamsal çıkarları olan tehdit durumlarını ifade eden bir kavram. Bu açıdan krizlere baktığımız zaman normal koşullarda, normal süreçlerle devletlerin ilişkilerinin koptuğu, anormal bir durumun ortaya çıktığı ve bundan dolayı da bir sürpriz unsurunun söz konusu olduğu, bu anormal durumun tırmanarak ileride bir savaşı beraberinde getirme riskini de taşıdığı, ihtimalini taşıdığı anları anlıyoruz.
Krizi bir renk tonlamasıyla ifade etmek gerekirse griye tekabül eder. Gri alanı e, bir anlamda e, sembolize eder. Dolayısıyla e, krizler e, bu yönüyle e, siyahla beyaz arasındaki o e, gidiş geliş noktaları ve belirsizlik noktaları olarak karşımıza çıkar. İnsanlık tarihi e, aynı zamanda bir krizler tarihidir. E, ve burada küreselleşme sürecinin beraberinde getirmiş olduğu bir takım sonuçlar bu insanlık tarihinde yaşanan e, krizlerin e, daha şiddetli ve daha sık bir şekilde karşımıza e, çıkmasına da vesile olmuştur. Dolayısıyla e, bu içinde yüzyıl, içinde bulunduğumuz yüzyıl ve yirminci yüzyıl itibariyle bakıldığında insanlık tarihi e, bedelleri en ağır bir şekilde ödenen krizleri de yaşamıştır.
Türkiye diğer ülkelerde olduğu gibi Osman, gerek Osmanlı İmparatorluğu döneminde gerekse Cumhuriyet döneminde birçok defa krizle karşı karşıya kalmıştır.
Cumhuriyet tarihimiz boyunca bu tür krizlerin, yani kendiliğinden evrim geçirerek patlak veren krizlerle olduğu gibi e, Cumhuriyet yönetimi tarafından, yönetimleri tarafından, ülke iktidarları tarafından e, çıkartılmış ve iyi yönetilmiş kriz örnekleri de vardır. Aksi yönde e, karşıt taraflar tarafından çıkarılan ve bizim maruz kaldığımız krizler de vardır. Ama her halükarda kendiliğinden de çıksa, karşı taraf tarafından da çıkarılsa e, ve bizzat bizim tarafımızdan da çıkarılsa kriz yönetiminin e, iyi olması sonuca etkili olmaktadır. E, yani karşı tarafın çıkardığı krizin illa onlar tarafından iyi yönetileceği diye bir durum söz konusu değildir. Bunun çok sayıda örneği vardır. Mesela Kıbrıs krizi, karşı tarafın çıkardığı bir kriz olmasına rağmen başarılı bir kriz yönetimi sayesinde Türkiye açısından olumlu ve uluslararası toplumun da kabul edebileceği iki harekatla olumlu sonuçlar vermiştir. Lozan sırasında çıkartılan, İngilizler tarafından çıkartılan Musul krizi ise ikinci tür e, krizlere örnektir. E, karşı taraf tarafından çıkarılmış ve istedikleri sonuç e, Musul örneğinde e, maalesef alınmıştır.
Kriz yönetimi e, ciddi anlamda başarılı bir istihbarat çalışmasını ve bilgi akışını gerektirir. Bugün dünyadaki e, kriz yönetimlerinde en temel olmazsa olmaz iki şey bu istihbarat ve e, bilgi akışıdır.
İstihbarat aynı zamanda devletler arası rekabeti de ortaya çıkarır. Daha doğrusu bu bir de bir döngüdür. Yani devletler arası rekabet olduğu için devletlerin birbirleri üzerinde istihbarat faaliyetler yapması gerekir. Devletler arası rekabetin olduğu her dönem istihbarat olgusu ön plana çıkar. Yani devletler bu rekabet içerisinde rakiplerinden bilgi almak zorundadırlar. Özellikle iki kutuplu dünya diye adlandırdığımız Soğuk Savaş döneminde Doğu bloku ve Batı bloku arasındaki çekişmede en büyük rolü yine istihbarat örgütleri yüklenmiştir.
Krizlerin e, gerek e, tahmin edilmesi, ortaya çıkmasının tahmin edilmesi, e, gerekse de e, kriz e, durumlarının e, bir savaş durumuna varmadan e, yönetilmesi, kriz yönetimi uluslararası ilişkiler e, çalışmalarında önemli kavramlardan bir tanesi. Yine bununla ilgili diğer önemli bir kavram, e, krizlerin e, söz konusu e, ülkenin, aktörün Kendi çevresi ile ve komşuları ile ilişkilerinde oynadığı anlam. Bu açıdan da baktığımız zaman aslında biz krizleri, özellikle çok öne çıkan yüksek gerilimli krizleri uluslararası ilişkiler tarihinde, siyasi tarihte aynı zamanda dönüm noktaları olarak da adlandırabiliriz.
Krizlerin aslında e, savaşa kadar gidebilecek bir e, karakteri olmasına rağmen e, ülkeler eğer kasıtlı bir şekilde bu krizi tırmandırarak savaşa vardırmak istemiyorlarsa krizi çözmek mümkündür. Çünkü netice olarak eğer her iki taraf da eşit güce sahipse her iki tarafın da e, bu krizden zarar göreceği için ülkeler e, krizin bir an önce çözümünü isterler. Krizlerin e, karakteri gereği her kriz olmasa bile önemli derecede savaşa açık olduğunu söylemeliyiz. Zaten krizin tariflerinden birisi de savaşa açık olmasıdır krizlerin. Bu nedenle krizin mahiyeti ve ülkelerin tutumu, uyanıklığı ve diplomasi gücü çok önemlidir.
Kriz yönetimlerine örnek vermek gerekirse, e, Cumhuriyet'in hemen öncesinde Büyük Zafer'in arkasında Çanakkale e, kıyılarında ortaya çıkan kriz e, çok ilginç ve önemli bir örnektir. Büyük taarruz zaferle sonuçlanıp Yunanlar İzmir'den dışarı atıldığında, döküldüğünde ve kuzeye doğru harekatta yöneltilip Bursa Balıkesir istikameti tamamen düşmandan arındırıldıktan sonra Çanakkale kıyısında İngilizler, İtalyanlar ve Fransızlardan kalan e, ve Boğazlara hakim olan güçlerle karşı karşıya gelindi. Bu büyük bir Türk zaferinin ani bir şekilde gelişmesi ve başarılı sonuç alması bu kesimde büyük bir şok ve panik yarattı. Hazırlıksız yakalandılar. Bu durumda e, Gazi Mustafa Kemal kriz yönetimini bizzat üstlendi. Türk ordusu zaferinde verdiği mutlulukla ve coşkuyla Boğazlara doğru yürüyüşe geçirildi. Fakat yürüyüşe geçilirken siyasal kapısı açık tutuldu ve hiçbir şekilde ateş açılmaması emri verildi. Karşı taraftan ateş açılmadığı takdirde. Bu şekilde Çanakkale istikametinde yürüyen Türk kuvvetleriyle İngiliz ve müttefiklerinin askerleri iç içe bir vaziyete girdi. Karşı tarafta ateş açmaya, çatışmayı önlemek için, çatışmaya girmemek için ateş açmamaya özen gösterdi. Ve iki tarafın kuvvetleri iç içe karmaşık bir sürece girdiler. Bu durumda çözüm arayışlarına karşı taraf girmek zorunda kaldı. İzmir'de bulunan Gazi Mustafa Kemal'e temsilciler gönderilerek mütareke şartları arandı ve böylece birliklerimizin başarılı bir e, kriz yönetimi sayesinde karşı tarafı uzlaşmaya zorlaması sağlanmış oldu ve Mudanya Konferansı'nın önü bu şekilde açıldı.
Krizlerde öne çıkan diğer bir özellik, kriz döneminde karar alma, krizi yönetme süreçleri. Burada da daha önce belirttiğim gibi normal süreçlerin dışına çıkma, anormal bir an ve durum özelliğini krizlerin görüyoruz. Normal süreçlerde devletler belli dış politika önceliklerini hayata geçirmek için ne yaparlar? Veri toplarlar, bu verileri analiz ederler ve bunun sonucunda bir dış politika formüle ederek bunu hayata geçirmeye çalışırlar. Fakat kriz anlarında gerek krizin sürpriz olarak ortaya çıkması ve gerekse de krizlerin genelde ani, çabuk kararları gerektirmesi sebebi ile karar vericilerin gerekli verileri toplamak, bu verileri analiz etmek ve bunlar sonucunda bir politikaya ortaya koyabilmek için ellerindeki zaman sınırlıdır. Bu sınırlı zamanda da gerek insan psikolojisinin gerekse de diğer kamuoyu baskısı vesaire diğer faktörlerin etkisi ile kriz dönemlerindeki karar vermenin normal dönemlerden çok farklı olduğunu da görüyoruz.
Burada tabii krizlerle birlikte liderliklerin de e, rolü oldukça önemli ki mesela Cumhuriyet tarihine bakıldığında milli mücadele süreci e, bizim e, ülkemiz açısından en büyük krizi ve aynı zamanda en büyük liderliklerin ortaya çıkışını da e, bize gösterir.